Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu arkadaşı kasacağız. Happy happy ha.
Ben dost, bana dost diyebilirsiniz. Bu arkadaşım olur. Ee, benden bir milyon,
Ya ya milyar değil, seksen dört milyar baya yani baya. O milyon, ben milyar. Ben kendisini daha önce çağırdıydım ama gelmediydi. Bu yüzden bu halde. Evet arkadaşlar, bu arkadaşı bugün üçüncü stage'e kadar kasacağız.
satıyorum. Ya da satacağım ben.
Sat. Sat sat sat, on beş k on beş k aldım. on beş k on beş k olmaz, sat. Şu an var ya, ne para gelecek sana? Ne kadar geldi?
on bir milyon.
on bir milyon. Tamam, bayağı bir eşyalısın.
yüz elli sadece bir tane aldım.
Aga bu arada bu arada bu oyunda kötü. Aga bu oyunda kötüye dönüş. Kötüyü seç. Kötü seçse bak karakterleri iyi oluyor. kırk kırk mı alıyorsun? Tamam. Aga sen benim peşimden gelme, ben bir yere gideceğim. O beş yüz milyon canı var. Veyahut da bir B falan beş yüz milyon falan canı var. Senin canın o kadar değil. Arkadaşlar dua edin de şunu alayım ya. Efendim. Oha. Öldü lan. Öldürdüm. Asayı alamıyorum. Asa kaç? Yüzde kaç? Yüzde beş şansı çıkıyor asa. <laughs>
Ben üç milyon,
Evet. Bende bu var. Ve şu var.
iki milyon oldum neredeyse. Evet.
Ey maşallah. Sat sat. Beyler dua edin de arkadaşlar, dua edin de şunu şey yapalım. Evet şöyle. Ben onu kapattım. Ben de satıyor kendi kendine. Hadi öl. Canım var ya çok azdı var ya, bir kez daha vursam ölüyordu. Kesin. Ya bazen benimkine bazen yapıyor.
Ya aga benim beş yüz T yapmam lazım biliyor musun? Neden diye sorarsan beş yüz T yaptım mı Q A'ya geçmem lazım. yedi x para veriyor ya. Ya aga zaten şu an oyun zorlaşmaya başladı. Q A istiyor. Öl. Öldü. Asayı vermedi gene. Aga beş yüz milyon canın olması lazım. Aga senin canın bak şuradan gözüküyor. Ekranıma bak. Bak şuraya basıyorsun, burada canın gözüküyor. Benim Q I. Q A Q I oluyor, Q I yanından. Ya arkadaşlar var ya bak şu ikisi kolay. Ondan sonrası benim için zor. Ve bu üç yüz üç yüz veriyor. Tamam. Ama işte zor bakın şimdi. Asayı vermesini istiyorum. Öldürdüm gene. Aga sat da dua et de bana asa çıksın. O geminin hiç tövbe yarabbim ya. Ya aga şu küçük veletleri var ya, o öldürüyor ya. Onlar çok vuruyor. Yat oğlum yat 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 oğlum, zıbar zıbar. Hah. Aga sen şu an kaç milyonun var? Hadi öl. Ver ya. Allah'ım. Aga neredesin? <laughs> Ey maşallah agam büyümüş. İkinci stage'e geç, hadi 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 hadi. hadi.
Tamam. Aga var ya ben şu an satsam kaç milyon kaç T alacağım biliyor musun? Milyar. Şey hani düz hesaplama yaparsak yedi yüz T. Yani yedi yüz milyar alacağım. Çünkü yedi x. Bir dakika ya. Tamam. Ben aga ekranıma bakarsan bunu alacağım da bunu alsam mı diye düşünüyorum. Şu an alamıyorum yani param parama yazıklı. Aynen. Ondan sonra evet, ondan sonra bayağı bir getirirler. Şu an son bu. Yani bu. Son şeyde kaçlı stage'de bitiyordu ya? Hayır aga. Bak şu var ya, bak şu var ya, bak ekranıma bak, şu var ya. Buna basıyorsun, bu aga senden beş yüz istiyor. Bir, bir K mı ne istiyor? Ondan sonra onar onar veriyor. İstiyorsan gel sen öldürmeden gel. Adam yürümesi bile yavaş ya. Stage'i geçebiliyorsan geç. Bu bana vursun aga. Gel aga gel gel. Sen öyle yapana kadar ben bayağı kasarım. Bak aga vurmuyorum bak, gelsin bana vursun. Sen bunu öldürmeye çalış aga. Benim çünkü canım hiç gitmiyor. Milyar, milyar, yüz, yani beş milyon, beş yüz milyon vuruyor. Şu anda aga var ya B olmuştur ama beni geçemez. Ya. Hak. Ya oyun niye bak kalıyor? Niye satıyorsun oğlum, gelsene buraya. Aga bak ekranıma bak, şuradan canına bak. Şurada arada bir. Şu can. Bu da boy. Şu boy. Ya ben diğer ikincisine gidiyorum ya. İkincisine. Ya aga bunun yani şu kadar vermiş. üç yüz veriyor ama ben milyon yapmam lazım. Oha. Aga görünmezlik var birisinde.
Hadi. Bir dakika hadi. Hadi. Ya hayır, bir iki kez daha ölse o yüzde beş şanslı şey çıkacak. Ya. Kim yaptı onu? Şu beyazlı yaptı değil mi? Kızmış. Ne kadar bir de o? on altıncı stage'de. On kaçı? Bu, bu oğlum bu. Bu da bu. Ha doğru. Bu küçültme vardı. Adam on sekizinci stage'de. Aga yüz k yüz k alıyorsun bakıyor. Atla atla. Helalsin. Sen bana baksana bir yani. Benim daha çok yapacak işim var. Aslında böyle gıcıklığını öldürenle bamlanması lazım ya. Aga sen şu an beş B kasacaksın ve video bitecek. Üçüncü stage'de bitecek aga video. Ya aga şu kız var, kadın var ya oğlum beni öldürüp öldürüp duracak. Bak şimdi ben dışarı çıkacağım, gelecek bak şimdi. İyi bak ben çıktım ya şimdi, bak bak bak. Bak nasıl geliyor. Uçarak geliyor. Aga benim kasılmam lazım. Ama kadın lazım. Kız var. Kız mı adam mı o da belli değil. Aga adam on sekizinci stage'de.
on sekizinci stage'deyse tamam. Ha? Anladım. Aga öldürmenin yolunu buldum. Aa ölüyor lan. Ha? İyi. Ama satıp bir şeyler almam lazım. Aga ben bundaki asayı alana kadar uğraşacağım. Evet. Aga ve aga şu an ölü. Ben ölmüyorum. Bak. Olur. Nerede o? Bir dakika. Canına baktın mı? O iş bende de ama sen ölürsen sıkıntı. Gel koçum gel küçük küçük küçük. Oh aga tutuyorum tasmasından, tasmasından tuttum. Bana buraya bak. Vur bir daha. Bir daha. Gel bunu öldür. Gel bunu öldür. Ölme. Elli milyon hadi. Sen kimi öldürüyorsun? Sen kimi öldürüyorsun? Hıncını aldım aga. Aga sen bana baksana be. Benim ekrana. Bak şuna var ya, bak şuna bas. Hayran arıyorum. Şuna bas. Burada canım var. Ona baksana be. Ne kadar? Milyon. Onu senin rahat bir B yapman lazım. Sen aga gel bunları kas. Bak şunu yapman lazım. Buradan bir K yapıp bunları şeytana geçirmen lazım. Hadi gel çabuk. Ben buradakini tutayım. Gel koçum gel. Oh aga yeni köpeğimiz hayırlı uğurlu olsun. Tasmasından tuttum. Gel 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 gel. Oh oh oh. Yandan yana sağdan sola. Oh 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 sağ. Ha? Ben mi dönüşeyim? Ben hatta bunda kas kas çık çalışıyorum.
Arkanda bir daha çıktı. Benim yanımdakine gelme, benim yanımdakine gelme, ölürsün. Benim yanımdakine gelme, ölürsün. <laughs> İlk defa böyle bir şekilde kasıyoruz birisine. Birisi sana ilk defa kasıyorum ve birisin daha doğrusu sen. Başka kimse kasmadı. İlk defa kasıyorum sana. Aga var ya bak bir tane koysam ölecek ha bunlar. Ya bir dakika benim oyunun sesini kısmam lazım. Ha? Sana mı vurdu? Ne kadar olmuş? Ha? Ya şu var ya bak şu üçlü asa var. Üç tane şey var. A, asa bir şey. Asa var. Ona bas oradan gözüküyor. Gel aga ben sana kasayım hemen. Aa üçüncü, üçüncü stage'e kas. Videoyu bitireceğim. Üçüncü stage'e geçtim ben. Üçüncü stage'e geçmem lazım, öyle bitireceğim. Ya aga seni bir kez öldürebilir miyim? Nasıl bir şey oluyor? Öldürür mü? Üçüncü stage misin? Yok.
Yok şey.
Bir gelsen bir kez öldüreyim. Tamam gel gel ben seni öldürürüm, sıkıntı değil. Nasıl bir şey dönüşüyor çok merak ettim. Buraya. Ne ben buz mu? Ben buzda değilim ki, ben altıncı stage'deyim. Ha şimdi gel. Şimdi gel, şimdi gel. Heh, tamam. Az önce nedense buzdu. Demek ki o zaman istediğimize geçebiliyoruz. Ha? Öldüm yine. Aga çok iyi. Bak az önce buzu seçtim, buz oldum. Yıldırımı bak aga neyi seçeyim biliyor musun? Yıldırımı seçeyim mi? Seçtim, gel bakayım. Öldürüyor.
Niye kendini oraya çekiyor? <laughs> Oğlum hayatını kurtaran oyun. <laughs> Yok aynı. Belki bug'a girmiş olabilirim. Ya burada bitiriyoruz. Hadi görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Üçüncü şey yapamadık ama onu da diğer video. Hadi bay bay.